Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni serimiz olan Squid Game serisinin 3. bölümünü çekiyoruz. O zaman hemen uzatmadan başlayalım. <clears throat> Bu oyun kaynaşma oyunu. Arkadaşlar repliği unuttum, tamam. Bu oyun kaynaşma oyunu. Bir şarkı çalacak ve şarkı bittiğinde bir sayı anons edilecek. O sayıyla uyumlu bir şekilde odalara girmelisiniz. Eğer eksik veya fazla girerseniz odadaki tüm oyuncular elenir. Odaların dışarısında kalanlar da elenecektir. O zaman oyun başlasın. Onlar arkadan... Aa, pardon arkadaşlar. Frontman'in radyosuna bağlanmışız. Tamam, o zaman başlayalım. Tugoye tungoye, woo, tugoye tungoye, woo, inga minga tuma time chuma chupsida, tupada pita pa, nureli burumya, la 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 jinga jiga jung jung ja. 4. Koş koş koş. Anonsumuz yanlış oldu. 3. Aa, koş koş koş. Balkabağı sen de gel. Gelen gelsin. Ben geliyorum. Hayır ulan, ben geliyorum. Höt. Git. Allah Allah. Lan. Lan robot git. Ha, hayır. Lan. Ulan ne oluyor hayvanlar ya. Ulan domatese dedik, dur. Biz de odalara girek. Hü. Gelin gelin gelin. Ölmeyek. Lan. 10 9 8 7 lan 6 5 4 3 2 1. Kapılar kapandı. Frontman bir iğne yollasan ya. Hiçlikten, ahvadan bir yerden. Ya bir bok bir bok beceremedin ya. Ya kızma, oyuncular yere zaman. Oyuncular lütfen platforma geri dönünüz. Kapılar açılıyor.
Platforma gidelim şöyle. Arkadaşlar sorun yok ya, bunlar arada sırada kemikleri sebepsizce kırılıyor vallahi şey. Yumurta yemeyi unutmuşlar bunlar ya. Hiçbir yumurta bilmiyorlar. <laughs> Arkadaşlar bunlar lastik gibidir ya. Bir şey olur sonra düzelir. Arkadaşlar beklettiğim için özür dilerim. Hemen şunları. Ben şunları canlandırıp geleyim. Son tur. Bogole bongole. Tugule tung. Abi bir sorunuz var. Son tur. <clears throat> Bogole bongole. Bogole bongole. Hinga winga nuwa chome chupsida. Tıpata piba pa. Bırı pa tapi. Li gelingo lungu lingo bu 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 bum. Tuglile gri. 4. Allah koş koş koş. Siz de gidin ya lan. Hayır. İhanet etti bize kaktüs. Gelin gidek. Ulan ben yeniden gelirim. Girin odalara. Gir gir gir. Ben de geliyorum ulan. Kapıyı kapatak. Lan burada fazladan kişi var. Ulan gel ulan kaktüsü boğayım. Lan hayır yapma. Hoppala. Arkadaşlar kaktüsü işi bitti. Güvendeyiz. 5 4 3 2 1. Kapılar kapanıyor. Fark etmezler ya, bunlar maldır lo. Oda 3 elendi. Hemen bakıyorum.
Lan bir dakika, ne oluyor? Niye önümde gardiyan var? Robot elendi. Lan hayır yapma. Hayır. Ha ha ha, ben silahta hasar görmem ki. Hop sana bir intikam alalım. Hoppala. Gelin lan buraya. Sizi öldüreceğim. Buraya. Lan bıraktım. Hop. Hop. Anında öldü. Çok güçsüz lan. Hayır. Şunları hemen kaldıralım. Ay çok teşekkürler. Ah. Bir daha basayım, bir daha. Şöyle bir daha. Tamam. Senin kafan olmuş ya. Bir sargı bezi saralım. Teşekkürler ya. Bir şey yok. Şurada iyileştireyim. Hemen şurada iyileştirelim. Hop. Valla. Şöyle. Senin de ayağın yamulmuş. Ben senin ayağını düzelteyim şöyle. Kırılması sıkıntı değil ya. Zaten zorunluydu kırılması. Ben sana bir daha iğneyi batırayım. Arkadaşlar oyun biraz donuyor. Arkadaşlar ama izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar video sonrası yaptığım bir etkinliği söyleyeyim size. Video sonrası bakın buna basıyoruz. Böyle oluyor arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar bir açıklama yapmak istiyorum. İkinci kanalım açıklamada var. Ona da bakmayı unutmayın.